Bu vatanı, milleti birilerinin istediği şekilde sevmek zorunda değilim ben.
Ya sen şu an yine mügalata yapıyorsun.
Onlara göre ben hareket etmeyeceğim.
Senin milliliğini, yerliliğini sorgulayan mı olur?
Kardeşim yerlik millilik bu ülkenin varlıklarını satmamaktır. Eğer bakarsan yerlik millilik çok farklıdır.
Anayasa... Erdoğan Bey. Çok ama şimdi bakın.
Çok özür dilerim. Ama bir dakika
Yerlik millilikten bahsediyorsan
Ersan
bitirsin hoca.
sen, bak sen, sen yerlik millilikten bak, bas, bakıyorsan yıllık yüzde yedi virgül yirmi beşten üç milyar dolar faizle, faiz yasak dediğin yerde birilerine bu ülkeyi borçlandırmamak demektir.
Hoca her defasında böyle mügalataya getirip bir hukuki otoriteymiş gibi kanunluk ilkesi.
Yerlik ve millilik budur. Sebebi ne biliyor musun? Yerli ve milli kimdir dediğinde şöyle bir açıklama yapıyor. Ya diyor yerlik millilik diyor konjonktüre göre hareket etmek değildir diyor. Geçmişte kalmak da değildir diyor. Esasında diyor şu anda diyor mevcut duruma bakıp vatanın, devletin yanında olmaktır. Ayrıldığımız yer burası.
Benim öyle tarifim yok hocam.
Şimdi bir saniye, bir saniye ya, bir saniye.
Benim öyle bir tarifim yok.
Ben öyle anlıyorum.
Ben hep hayatı hayatı Türkiye'den okudum.
Sen, sen hukuku, kanunu, kitabı da öyle uygulamaya çalışıyorsun.
Fikrim, ruhum. Ben hukuk devletini uygulamaya çalışıyorum.
Zaten sorunun o. Yaşadığın sorun şu.
Evet.
Şimdi eğer bu sorunu yaşamak istemiyorsan İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi'nden çıkmak gerekir. İşimize geldiği gibi efendim işte İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi'nin veya mahkemesinin şu hükmünü veya şu kararını uygulayalım, uygulamayalım gibi bir dertten kurtuluruz. Anayasanın ikinci maddesinden hukuk devletini kaldırmamız gerekir. Yani biz eğer biz eğer yerlik ve milliliği bu şekilde kendimize göre kılıflayıp anlayacaksak ve senin dediğin gibi ifade özgürlüğü kapsamında sayılabilecek veya suça konu olsa bile terör örgütünün propagandası sayılamayacak o metni dahi terör örgütünün propagandası olmadığını söyleyemeyip sadece duygularınla hareket edip eğer sen terörle mücadele kanunu yedinci maddesine ikinci fıkrasına rağmen suçta ve cezada kanunluk prensibine rağmen hala o metnin bir terör örgütünün propagandası olduğunu söylüyorsan ben seninle neyi tartışayım ya?
Mügalata yapıyorsun hocam, ayıp ediyorsun. Yapma, yapma, yapma. Ayıp ediyorsun. Okur musun metni hocam? Metni bir daha okur musun? Bir daha okur musun hocam? Metni, metni okur musun hocam?
Bak kardeşim sen o metni ben biliyorum.
Tartışa, okur musun?
Sen metni bence oku.
Hayır, oku, seyircimiz de duysun.
Oku kardeşim metni.
Seyircimiz de duysun.
O metni oku, bir de terörle mücadele kanunu yedinci maddesinin ikinci fıkrasını oku.
yedi iki okur musun hocam?
Kanunluk prensibini biliyor musun sen? Kıyas
Hocam yedi iki okur musun?
Bir bitirsin hoca.
yapamayacağını biliyor musun? Kıyasa varan genişletici yorum yapamayacağını biliyor musun?
Ama yedi iki okur musun hocam ya?
O metnin neresinde terör örgütünün propaganda sayılabilecek, şurada biraz önce sana zikrettiğim cebir, şiddet veya tehdit içeren yöntemlerini meşru gösterecek veya övecek veya bu yöntemlere başvurmayı teşvik edecek bir ibare var?
Bir, bir saniye geleceğim.
Burası işte.
Neresinde var ya?
Nasıl ya bu övmek, meşru görmek?
iki bin on üç yılından önce değişmemiş metinde dediğin doğru.
Ha.
Ama değişmiş metinde sen zorlayarak, eğip bükerek, kafana göre, keyfine göre ben bunu efendim bu bir vatan hainidir, vatan düşmanıdır diyerek eğer sen hukuku siyasette o gün o
Hocam burada Hendek operasyonlarında devlet özerk yönetim ilanına karşı güvenlik güçleri mücadele.
Üst üste
konjonktür
Hayır hocam.
konuşmayalım bir saniye.
öyle görüş beyan ettiği için çözüm sürecinde efendim ben bunu suç saymam ama şimdi suç sayarım, yarın suç saymam diyerek sen eğer hukuku, hukukun uygulamalarını Yeknesaklıktan uzaklaştıracaksan, hukuk güvenliği hakkını insanlara vermeyeceksen, ha işte orada sen can ve mal güvenliğini hukuk üzerinden sağlayamadığında, hukuk parayı koruyamadığında yatırım yapanı da bulamazsın.
Böyle bağırarak olmaz hocam. Metnin birebir. Ya sen buna nasıl kanunluk ilkesine uygun değil? Bayağı terör örgütünü meşru görüyor ve övüyor. Çok net.
Kimseyi bulamazsın.
Hasan Bey'in de iddiası lafı alalım.
Bak kimseyi bulamazsın. Türkiye Cumhuriyeti'nin sorunu, sorunu çok. Yerlik ve millilik. Yerlik ve millilik nedir biliyor musunuz? Yerlik ve millilik senin bu vatanı, milleti sevmen. Bu vatanı, milleti birilerinin istediği şekilde sevmek zorunda değilim ben.
Ya sen şu an yine mügalata yapıyorsun.
Onlara göre ben hareket etmeyeceğim.
Senin milliliğini yerliliğini sorgulayan mı oluyor?
Kardeşim yerlik millilik bu ülkenin varlıklarını satmamaktır. Eğer bakarsan yerlik millilik çok farklıdır.
Anayasa Erdoğan Bey.
Çok özür dilerim.
Çok ama şimdi
Yerlik
Ama bir dakika
bakın Ersan
millilikten bahsediyorsan sen,
bitirsin hocam.
Hoca her defasında böyle mügalataya getirip bir hukuki otoriteymiş gibi Kanuni ilkesi.
bak sen, sen yerlik millilikten bak, bas, bakıyorsan yıllık yüzde yedi virgül yirmi beşten üç milyar dolar faizle, faiz yasak dediğin yerde birilerine bu ülkeyi borçlandırmamak demektir. Yerlik ve millilik budur.
Peki.
Yerlik millilik diyor musun?
Hocam.
Gel hadi. Hodri meydan tartışalım yerlik ve milliliği. Neymiş bakalım görelim orada.
Pınar Hanım'a da söz vereyim
<laughs> Şimdi yerlik ve
Erdoğan Bey.
reklama gitmeden.
milliliği terör örgütünün propagandası
Geleceğim.
Çok önemli.
üzerinden sıkıştırıp duygusal sebeplerle açıklayıp eğip bükersen, Pınar Hanım'ın söylediğindeki hata şu. Bir gerçeği ifade ediyor ama Türkiye Cumhuriyeti'nde artık biz hukukun ve hukuk uygulayıcılarının birilerinin istediği gibi hareket edip hukuku eğip büküp onlara hizmet sunucular olarak hareket edip karar vermelerini istemiyoruz ya. İstemiyoruz ya. Ha bunu sağlayacak güvenceleri sen onlara getiremezsen, bir yargı mensubu verdiği veya vermediği karardan dolayı soluğu batıdan doğuya, doğudan bilmem nereye alırsa, sen orada yargı mensubunu bağımsız ve tarafsız olduğunu anayasanın her yerine yazsan, dağa taşa yazsan ne olur, yazmasan ne olur?
Bunu isteyen mi var? Biz bunu istiyoruz diyen mi oldu masada?
Türkiye Cumhuriyeti'nde kuvvetler ayrılığından yola çıkacaksın. Şu Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun yapısı, seçilme şekli, en son değişikliği dikkate aldığımızda, ya siz nasıl Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun, yani hakimleri ve savcıları seçici özlük işlerinden sorumlu en yüksek kurulu politize olmamış diyeceksiniz ya? Eğer dersen sen gerçeği görmüyorsun, sırça köşkte yaşıyorsun, olup bitenin farkında değilsin
Bunu diyen kim? Öyle bir konuşuyorsun ki
Erdoğan,
veya bilinçli olarak farkında olmak
söylenmemiş cümlelerden,
Hocam
istemiyorsun.
söylenmemiş
Pınar, Pınar Hanım'a
Olur mu
cümlelerden kendi kendine
söz verin.
öyle bir şey ya?
ben sevgili
Buyurun Pınar Hanım.
Türkiye Cumhuriyeti'nin
söylemler çıkarıyor.
meslektaşlarıma,
gerçekleri var.
Geleceğim hocam tekrar size Pınar Hanım'a.
şimdi ben böyle sevgili meslektaşlarıma
Bu vatanı, milleti birilerinin istediği şekilde sevmek zorunda değilim ben.
Ya sen şu an yine mügalata yapıyorsun.
Onlara göre ben hareket etmeyeceğim.
Senin milliliğini yerliliğini sorgulayan mı oluyor?
Kardeşim yerlik milli bu ülkenin varlıklarını satmamaktır. Eğer bakarsan yerlik millilik çok farklıdır.
Anayasa Erdoğan Bey.
Çok özür dilerim.
Çok ama şimdi
Yerlik
Ama bir dakika
bakın Ersan
millilikten bahsediyorsan sen,
bitirsin hocam.
Hoca her defasında böyle mügalataya getirip bir hukuki otoriteymiş gibi Kanuni ilkesi.
bak sen, sen yerlik millilikten bak, bas, bakıyorsan yıllık yüzde yedi virgül yirmi beşten üç milyar dolar faizle, faiz yasak dediğin yerde birilerine bu ülkeyi borçlandırmamak demektir. Yerlik ve millilik budur.
Sebebi ne biliyor musun? <laughs> Yerli ve milli kimdir dediğinde şöyle bir açıklama yapıyor. Ya diyor yerlik millilik diyor konjonktüre göre hareket etmek değildir diyor. Geçmişte kalmak da değildir diyor. Esasında diyor şu anda diyor mevcut duruma bakıp vatanın devletin yanında olmaktır. Ayrıldığımız yer burası.
Benim öyle tarifim yok hocam.
Şimdi bir saniye, bir saniye ya, bir saniye.
Benim öyle bir tarifim yok.
Ben öyle anlıyorum.
Ben hep hayatı hayatı Türkiye'den okudum.
Sen, sen hukuku, kanunu, kitabı da öyle uygulamaya çalışıyorsun.
Fikrim, ruhum. Ben hukuk devletini uygulamaya çalışıyorum.
Zaten sorunun o. Yaşadığın sorun şu.
Evet.
Şimdi eğer bu sorunu yaşamak istemiyorsan İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi'nden çıkmak gerekir. İşimize geldiği gibi efendim işte İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi'nin veya mahkemesinin şu hükmünü veya şu kararını uygulayalım, uygulamayalım gibi bir dertten kurtuluruz. Anayasanın ikinci maddesinden hukuk devletini kaldırmamız gerekir. Yani biz eğer biz eğer yerlik ve milliliği bu şekilde kendimize göre kılıflayıp anlayacaksak ve senin dediğin gibi ifade özgürlüğü kapsamında sayılabilecek veya suça konu olsa bile terör örgütünün propagandası sayılamayacak o metni dahi terör örgütünün propagandası olmadığını söyleyemeyip sadece duygularınla hareket edip eğer sen terörle mücadele kanunu yedinci maddesine ikinci fıkrasına rağmen suçta ve cezada kanunluk prensibine rağmen hala o metnin bir terör örgütünün propagandası olduğunu söylüyorsan ben seninle neyi tartışayım ya?
Mübalağata yapıyorsun hocam, ayıp ediyorsun. Yapma yapma. Yapma. Ayıp ediyorsun. Okur musun metni hocam? Metni bir daha okur musun? Bir daha okur musun hocam? Metni, metni okur musun hocam?
Bak kardeşim sen o metni ben biliyorum.
Tartışa okur musun? Hayır, bir oku, seyircimiz de duysun.
Sen metni bence oku. Oku kardeşim metni.
Seyircimiz de duysun.
O metni oku, bir de terörle mücadele kanunu yedinci maddesinin ikinci fıkrasını oku.
yedi iki okur musun hocam?
Kanunluk prensibini biliyor musun sen? Kıyas yapamayacağını biliyor musun?
Hocam yedi iki okur musun? Bitirsin hocam.
Erdoğan
Kıyasa varan
Ama yedi iki okur musun
bir araya
genişletici yorum
hocam ya?
ben bir araya girebilir miyim?
yapamayacağını biliyor musun? O metnin neresinde terör örgütünün propaganda sayılabilecek, şurada biraz önce sana zikrettiğim cebir, şiddet veya tehdit içeren yöntemlerini meşru gösterecek veya övecek veya bu yöntemlere başvuru
Bir saniye geleceğim.